Bugün ben 2000 oldum. Diyelim. 2000'de 925'i açıyorum ve Leryy ve Lavrieee geliyor. Ve Leryy ve Lavrieee geliyor. Hadi takacağım arkadaşlar. Karakter. Stu. Yeni bir şey gelmiş dükkana. Ben onu görmedim. 605 sonra Mortis, Leon. Neyse arkadaşlar. Durun. Allah. Burada bulamadım. Durdurayım arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Bekleyin. Ben şu şeyin görevine bakalım. Ben bunu hemen yapacağım. 10.000 hasar ver, Epi, Penny veya Edgar. Edgar'la kanka ben biliyorsunuz çok iyi oynuyorum. Güzel oynuyorumdur. Arkadaşlar bir yargı dağıtalım. Selim kabul etti. Abicim Leryy ve Levrim var. Nasıl Leryy ve Levrim? Arkadaşlara da söyle. Nasıl abicim Leryy ve Levrim?
Bakayım. Erlerleri mi aldın?
Evet.
Nasıl?
Oo, çok iyi. Bir yargı dağıtalım istiyorsan.
Hiç bende leri ve leri yok.
Bu arada abicim şey knockout yok. Nasıl avcılar? Çift hesaplaşmayı açtı kardeşim. Şimdi bir de benim şarjım, kapıyı kapat.
Abicim.
Ama istediğin karakteri al. Ben de Rival'e vurayım. Birazcık da kasacağım. Hatta arkadaşlar benim eğer şeyim varsa 20 karakterim var. Oo, yükseltebiliyorum.
Abicim sana 20 karakter var ya, bende de 10 karakter.
Yükseltelim.
Aa kanka. Keşke şey gelseymiş. Bununla değiştirme evrimi emrimi alırdım.
Abicim ikinci de bu geliyor bende.
Evet arkadaşlar, yeni sezon geldiği için yani sezondan ne bakayım? Hemen burada mıydı? Ne olsa
Bir şey yemiyorum.
canımı çektirdi. Oo, 100.000 hasar. Ama Leryy ve Lavriey ile yok. Ben hazır diyorum.
Abicim beni öldürme.
Sen nasıl öldüreyim? Öldürmeyeyim. Arkadaşlar Leryy ve Lavrie'm var ya. En güçlü karakterlerden biri. Ve sadece iki tane Leryy ve Lavri. Şuna bak.
Abicim diğerini çıkarsana.
Şunun atışlarına bak. Oha. Tekte aldım lan. Oğlum diyen sen ne yapıyorsun sen? Dünyanın en güçlü karakteri. Şey var.
Ben onu öldürecekken o beni öldürdü abicim. Nasılsa.
Kanka nereye gitti? Leryy ve Lavrie'yi alıyorum. Az kaldı. Allah abicim çekil. Git. Git abicim. Arkadaşlar sen Brawl Stars hiç oynayamıyor. Oha. <laughs> Arkadaşlar Leryy ve Lavrie bayağı şey oldular. Arkadaşlar bu arada şu dükkandaki şey gitmiş.
Neyse.
Arkadaşlar şey ben nasıl yanını diyorum? Şey arkadaşlar ben ne zannediyordum? Leryy ve Lavrie aldığımızda o 520 TL'lik teklif bize gelecek. Yani onları alabileceğiz zannediyordum. Yokmuş. İstediğin en sevdiğin karakteri al. İstediğin kadar yükseltebilirsin bunu. Bayağı. Hazırım. Ben de hazır çek. Onları öldüreceğiz. Bir de kardeşimle müsabakaya geleceğim.
Abicim benim 100 elmas var ya.
Evet.
Ya ben ikinciye gelince 100 elmas var ya.
Evet.
Onlar deri verler bir alabileceğim.
Aa doğru.
Kokomolov.
Ama en güçlü karakteri ya bu. Lavrie'yi çağıralım.
Lowry'm gelsin bakayım. Lowry gel bakayım. Selamun aleyküm. Lowry. Lowry gitme lan. Oğlum sana bir sürü emek verdim lan. Senin için. Vur. Aha Selim Mert. Bunu öldüremiyorsam vay haline. Vay es. Oo. Lowry'yi de çağırdım bilene. Lowry gel. 3 kişiyiz. Beni takip ediyor Lowry.
Ben de Lowry'yim.
Öf. Al. En fazla ben vurdum arkadaşlar. Evet, 28.000 vurmuşum Lowry ile.
Ben?
Al. Neyse çıkalım. Oo.
Abici.
Ne var?
Bir şey geldi bak, ikinci geldi galiba.
Ne var? Oo arkadaşlar, Leryy ve Lavrie'ye özel şey de alabileceğiz. Ama elmasımız, altınımız yeterliymiş, tamam. İyi oldu.
Ben de hiç ondan yok.
O arkadaşlar, Penny'e bile verebiliyoruz şu an. Penny. Neyse Lowry'yi yükseltelim ve burada bu ne? Lowry ile silahlarını değiştir. Maç başında kullanım hakkı 3. Kanka bu arada bayağı iyi. Sevdim de aldım. Sevdim de sevdim de. 98. Neyse arkadaşlar, ben bu ne? Oo. Çünkü burada ben de Araba Lowry'yi seçeceğim burada. Lowry neredesin? Adamım Lowry'ye. Bunu da Lowry yapıyorum. İkinci rütbe olsun Lowry. Hazırım ben. Rosa ne? Allah Allah. Kanka Rosa ne alaka? İstediğin karakteri seç.
Sen de
Arnold istiyorsan.
Ya istemiyordum.
Ne var? Oynasan. Tüm karakterleri sen sevmiyor musun? Tüm karakterler güçlü.
Tamam ya, seviyorum.
Arkadaşlar bu da 2 saatte açılmıyor. O adam Supercell yapmış oyunu lan adamı. Ya bu Supercell olabilir mi lan? Az önce bana Lowry kafana geçiririm bak. Lowry, Lowry, Lowry. Bak Lowry kafana geçiririm. Aldım.
Lan en güçlü karakteri var lan burada. Allah abicim git kaç. Kaç. Kaçmanı öğreniyorum. Öneriyorum sana ben. Oraya saklan abi. Geldim. Lavrie'yi gönderdir lan. Hayır öldüm. Oğlum saklan. Saklan bence. Saklanı emrediyorum. Ne gülüyorsun? Arkadaşlar bu gülme nasıl bir şeyse. Lowry bayağı sinirlendi. Topu al, senin top var ya. Onu alacaklar, seni uçuracaklar yani. O kadar. Sinirler. Leryy ve Lowry. Neyse neyse. Arkadaşlar kardeşime değiş aç. Ama boğulamıyorum. Açık dediğinde. Aa, sana gelmiş. Ne yapıyorsun sen? 100 şey istemiyor mu?
Diyorum.
Tamam arkadaşlar sen Mert 3 2'de misin sen? Ben 10'dayım.
Ağlama.
Sen ağlama asıl. Ben neden ağlamayayım? Yapıyor musun sen?
Onu sağ. Değilim.
Arkadaşlar bu arada elmasım altınımız olsaydı ben şey alacaktım. Allah. Aslında dükkana şey teklif gelmiş mi ya? Hadi bakayım.
Abicim bak.
Belki elmas taktiği vardır. 90 altın taktiği yok. Her şey yokmuş ya. Kral yengeç. Bunu almak istiyorum kanka. Hazımda 9. Aa, güzel kanka bu. Oraya ben yaklaştım. Arkadaşlar bu kart arkadaş Selim Mert Dogu almak istiyor. Ben de en efsanevi karakter de var la. Ben de en efsanevi karakter şey var. Ne diyorsun? Ben de en efsanevi karakter Charlie, Spike, Crow, Leon, Sandy. Hazır mıyız? İnsanlara çık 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 vuracağım. Hazırım ben.
Şimdi içinden geçeceğiz arkadaşlar. Bir yargı dağıtalım.
Abicim bak bir saat ayağımı sallıyorum.
Ne var? Neyse arkadaşlar.
Ayaklarım yoruldu ya. Biraz kay.
Olmuyor.
Kankam hala.
Burada şey var. Alayım hemen kaçayım. Hop. Sen de kaçayım. Öleceğim. Aslında benim. Al lan şunu. En güçlü karakter Leryy ve Lavrie'yi kimse yenemez arkadaş.
Ben?
Ama sen nasıl yeneceksin?
Hayır, ikimiz birisi vs bir olsaydı ne olurdu söyleyeyim mi?
Heh.
Biz bir kişi yenerdik. Hem de kaç hangi olurdu söyleyeyim mi? Bir tane karakteri vardı.
Abicim videodayız, videodayız, videodayız.
O da bebek. Bebek Koko.
Ama arkadaşlar bu saçma sapan şeyler diyor. Neyse ben yiyeceğim. Ne yapıyorsun sen? Birini mi öldürmeye çalışıyorsun? Ama bence yanıma gel çünkü ölebilirsin. Doğru. Aa, orada bir var. Bir seni bileceğim. Bibi. Bibi olacaksın sen Bibi. Bir sen bir olacaksın bir. Lavrie'yi getirdim lan. O yüzden vuruyor, ben de alttan vuruyorum.
Kankalar. Kankalar. Ben onu öldürdüm kankalar. Kankalar şarjım dolsun.
Gel. Öf be. Lavrie'nin, Leryy ve Lavrie'nin adına. Abicim arkadaşlar şu Mert'e şey geliyor ikide bir. Oo gelebilir. Abim barları al bence. Barların bir sürü etiketi oldu. Tamam mı? Ben sana barları seçeyim ya. Ürün nerede? Neyse arkadaşlar. Hadi şeyi seçtim. Ben hazırım. Sen de hazır.
İkimiz aynı anda öldürdük.
Oo. Seni atacağım, tabii atacağım ya, bu ne?
Atma ne olur, küserim bak.
Tamam ağlama. 7. seviyeyim zaten bayağı iyi.
Beni arkadaşlıktan edersen
Tamam etmem.
oyunu tabletinden.
Lan en güçlü karakteri nasıl?
Uy, abi. Lowry'yi senin kafana göndereceğim. Senin kafana göndereceğim. Lowry'yi. Lowry action. Lowry'nin gücü adına. Lowry vur. Adamım. Adamım Lowry ya. Lowry adam. Adam. Lowry ölmedi la. <laughs> Bir de şaşırdığım şeye bak ya. Çok komik. En azından geldim. Bize 40. Bakalım. Bak abicim 2000'im. 2000 oldum. 2000'e işte Leryy ve Lavriee'yi aldım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Altın gelmiyor ya.
Abicim geç.
Her zaman altın geliyordu. Bu sefer altın gelmedi. Kanka öbürünün. Ya arkadaşlar ben görevlere bakacağım.
Dur, sende var mı?
Star yoluna bakıyor senin Mert arkadaş.
Var mı? Bu var mı?
Değiştiriyorum. Oğlum kanka bu ne ya? Oğlum kanka bunu sevmiyorum ben. Allah Allah, ben El Primo'yu sevmiyorum ki.
Ben şununla beraber buraya giriyorum. Abicim bak, ben bununla giriyorum bak.
Tamam. Bob'la giriyor arkadaşlar. Mert buradan.
İşte ya izle demiştim.
Bir şey olmaz. Ben hemen bundan çıkacağım, dur be. Ben şuna savaş topuya basacağım.
Artık siliyorum.
Çıkma lan, gel. Arkadaşlar ödül avında senin vs yapmıştım. Bunları kapatayım. Abicim gelirsin sen, ne olur gel.
Abicim.
Ne olur gel. Küserim. Oğlum alamazsın ki, gel. Hazır mıyız? İstediğin savaşçıyı seç. Ben seçtim bilene.
Abicim nereye çok ama o beni öldürür, sen de öldürürsün.
Oğlum ne yapayım? İstesen bir tane daha yanına çağırayım.
O zaman
Oldu mu?
olur.
İstediğin savaşçıyı seç. Ben hazır diyorum. Arkadaşlar ben zaten Lowry ile öbürünü öldürürüm. Bunu da öldürürüm ya. Kolay. Oo, Colette gelmiş abi. Colette birazcık sıkıcı olabilir. Iş.
And I'm checking in. Play nice, everyone. What a great effort.
Ay, ay. Ay, ay, ay. Mert al lan şunu. Yemedi lan. Hadi. Gel lan buraya. Şimdi çağırdım. İşim bitti senin Mert.
Adamımsın. Gel lan buraya. Şimdi çağırdım. Sen bu arada sen beni öldürme. <laughs> Uy uy uy, ölüyorum lan. Ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey bastım. Lowry geldi lan. Lowry'nin aşkına. Lowry'nin aşkına.
Ya nasıl öldürüyorsun abicim? Beni öldürme ne olur, beni öldürme.
Onu diyorum ona. Geldi lan. Şimdi işimiz bitti. Ama sen iki şeyle de yenemiyorsun birini. Nasıl bir şeyse. Nasıl bir malloşsa. Malloş malloş mahmahloş. 14. Sizin kafanıza Leryy ve Lavrieee Lavrieee atıyorum lan sizin kafanıza.
Hey bak.
Etkisiz kankacık. Lowry mi öldü lan? Allah. Şimdi öldüm ben. Ayva yedim. Lowry. Gel lan buraya. Lowry. Lowry aşkına. Bak Lowry'yi öldüremezsin kankacığım. 20 altın topladım. Yuh arkadaşlar. Yuh yuh. Ve 10. Hiç ölmedim ya.
Abicim bu sefer yanıma getir.
Hiç ölmedim. Ben onu diyorsun. Yerine gittin.
Ne olur ne olur ne olur ne olur. Orası tek kalsın. Tek kalsın.
Abicim bu 3 kalsın çünkü sen oluyorsun bir de Lowry oluyor. Ben de oluyorum. <laughs> Hadi. Otur çek. Sen arkadan. Arkadaşlar biz bunu da yeneriz. Kimler gelmiş? Oo. Ama dünyanın en, en güçlü karakteri bende olduğu için hiçbir şey yapamazlar. Hemen öldürürüm bilene. Ne yapıyorsun ya? Ne olmasaydım keşke. Allah. Öldüm lan. Oğlum, dünyanın en güçlü karakteri Lowry. Nasıl öldüremiyorsunuz lan siz? Allah Allah. Gelin lan buraya. Lowry'nin aşkına. Lowry güçlerin aşkına. Oğlum kanka nasıl? Oğlum onlar kazanacak lan. Büyük ihtimalle onlar kazanacak. Bo var çünkü yanlarında. Ve Crow. Ay ay ay. Oğlum kanka. Şu Crow'un şeylerini öldüm. Allah benim. Gelin lan buraya.
Gelin lan buraya.
Ölmeyeceğim lan. Of.
Öldürme.
20 tane altın topladılar. 20 20.
Bas. Ama şimdi onları öldürdük. 200 onlar da 2. Oo. Arkadaşlar bu arada bu olmadığı sürece her şey.
Play nice, everyone.
Nasıl ölüyorsun lan sen? Oha, ben de öldüm.
Bakmadığım bir şey.
Ama bak bak. Bak. Kanka. Salak mısın sen? Cidden abicim. Semer salak arkadaşlar. Oynayamıyor Semer noob.
Abicim proyum, sen o zaman bu bunda ikimiz oynayalım.
Gelin lan buraya. Oha, nasıl lan? Ha, Lori Lori geldi Lori. Lori. Lori ve Lori gücü aşkına. Oh.
You chose me as a victim.
Aa, Semer vur. Vur. Oğlum onlar 17 oldu. Biz daha 9. Şimdi bir daha atacağım ya. Sen çok kötü oynuyorsun. Ama ben pro gibi oynuyorum. Çünkü ben 2000'lik proyum. Attım lan. Gel lan buraya. Attım. Ha. Oha. Beni öldürseler maç bitiyor. Cidden o kadar. Ama gitme sen, gitme. Abicim gitme sen. Öleceğim zaten. Gitme, gitme, gitme. Gitme demedim ben sana. Git demedim mi ben sana? Gitme. Seni atıyorum. Bay bay. Arkadaşlar ya, mal manyak gibi oynuyor çocuk.
Elveda abi.
Çıkma lan. Oha, çocuk çıkmış lan.
<laughs>
Oğlum kanka ne oluyor? Ha. Ben de salak gibi buraya basıyorum. Tamam gel, ne olur gel. Seni davet edeceğim, geliyorsun.
Ya ben de var davet edeceğim.
Senin mesleği dostluk savaşı. Seni mert buraya koyuyorum. Hadi gel. On bak. Sana iki tane veriyorum bak. İyi ol. Ben hazırım.
Şimdi dayanamam bak.
Bak zaten şarjım bitecek. Bu doldurmuyor arkadaşlar.
Benim altım.
Oo, sport var. Sport iyiymiş.
Sportla birlikte yeneriz. Evet sport. Evet kanka. Bak kanka dedi bana. Bak nasıl oynuyorum.
O da vuruyor, ben de vuruyorum. Ama ben öldüreceğim lan sizi. Vur lan vur. Adamımsın ya Selim Mert'in. Neden oyunlarına kanıyorsun ya? Selim Mert çok kötü lan bu.
Ya abi bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? O öldü. Sen öldün kanka. Abim sen öldün. Ama sen nasıl ölemiyorsun? Mert vurma. Mert vurma bak, öldürürüm seni. Gerçekte de öldürürüm bak. Tamam, bu öldü. Evet. Bizim söylediğimiz gibi siz öldünüz. <laughs> Abi nasıl lan vurdum?
Abicim ya.